Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız arkadaşlar. Y K S'ye bildiğiniz gibi son dört ay kaldı ve bu son dört ayda ne kadar bir ilerleme kat edilebilir? Konular yetişir mi? Nasıl çalışmalıyız? Ne zaman bitirmeliyiz? Kaç net yapmalıyız? Kaç net yaptığımıza göre deneme mi çözmeliyiz? Soru bankası mı çözmeliyiz? Nasıl ilerlemeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk önce arkadaşlar şundan bahsedeyim. Bu videoda bir çekiliş var. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Peki size ne hediye edeceğiz arkadaşlar? Aranızdan beş kişiye Apotemi Problemler kitabını hediye edeceğiz. Biliyorsunuz artık problemlerdeki son aşama bu Apotemi problemleri çözünce artık kaçıracağınız bir problem sorusu kalmaz. Benim kanalıma ve Apotemi'nin kanalına abone olup yorumlar kısmına çekilişe katıldım yazmanız arkadaşlar yeterli. beş kişiye Apotemi Problemler kitabını haftaya bugün vermiş olacağız arkadaşlar. Daha sonrasında peki başlayalım. Şimdi ilk maddemiz yetişir mi? Arkadaşlar şöyle, hala T Y T'yi bitirmeyen arkadaşlar da var biliyorum aranızda. Arkadaşlar konular yetişir ama önemli olan nasıl yetiştiği. Benim T Y T'm örneğin yetişti mi? Aslında yetişti ama konularım bitti mi diye sorun. Benim T Y T'm hiçbir zaman bitmedi arkadaşlar. Ama ne bu durumda yapılması gereken ne? T Y T'de eğer belli bir aşamayı geçtiysen artık yolunu A Y T'ye çevirmen gerekiyor. Yani T Y T'de arkadaşlar bu belli bir aşama nedir? Abi sen altmış net yapıyorsan tamam mı? Ya artık bir şeyler öğrenmişsindir. Şubat ayına girdik. Hani bundan önce olsaydı daha düşük netler için söyleyebilirdim ama Şubat ayına girdik arkadaşım. Şubat ayından sonra artık senin ya full odak A Y T çalışman gerekiyor. E ne yapacaksın? T Y T'de hala gerideysen hani bir yandan T Y T eksiğini kapatıp A Y T çalışabilirsin ama artık seksen netleri geçtiysen hani o zaman da T Y T'yi sadece denemelerle götürüp ve ufak çaplı problem çözüp arkadaşlar ondan sonrası yine A Y T odaklı çalışmanız gerekiyor. Peki ne yapalım? Abi ne kadar vaktimizi ayıralım? Ya arkadaşlar dediğim gibi eğer seksen netin üzerindeysen artık T Y T'yi sadece denemelerle götür. Öteki türlü ise T Y T'ye yine ağırlık ver. Belli bir seviyeye gelene kadar eğer yeni başladıysan çalışmalara. Peki şu anda kaç net yapıyor olmamız lazım? Arkadaşlar şu anda kaç net yapıyor olmamız birazcık saçma bir soru, meaningless bir soru. Neden diye sorarsanız da arkadaşlar senin hedefin neresiyse ona göre net yapıyor olman lazım, tamam mı? Ve bu netler çok değişebilir. Örneğin kendimden örnek vereceğim. Ben sınavda arkadaşlar yüz sekiz net yapmıştım. Peki bu zamanda ne yapıyordum? Ben bu zamanlarda arkadaşlar seksen net bandındaydım. Ama o nedir? yetmiş beş gelen yok muydu? Vardı. seksen beş gelen var mıydı? Vardı. O da vardı. Yani bu beş net on net aşağı yukarı oynayıp gidiyordu ama e, benim ortalama net bandım arkadaşlar seksen netteydi. Sınavda ise yüz sekiz net yaptırdım. Yani seksen netteki bir insan yüz sekize çıkarabilmiş. Ya ben Şubat'tan sonra dört ayda yirmi sekiz net arttırabilirsem sen kaç net arttırabilirsin abi? Bir düşün bakalım. Ya eğer altmış netlerde falan sen ya otuz nette arttırırsın ya. Ben yirmi sekiz arttırdıysam senin daha fazla arttırman lazım. Çünkü niye daha aşağıdasın? Ama tabii daha yukarıdaysan ya şu anda sen örneğin ya yüz beş net yapıyorsan ya sınavda yirmi net arttıramazsın yani. yüz beş yapıyorsan yüz on beş yaparsın belki, tamam mı? Hani bunun tabii belli bir sonu var arkadaşlar. Sonuçta öyle herkes de fullemiyor yani. Çok sanırım geçen yıl bir kişi yüz, yüz yirmi soruda yüz yirmi yaptı ama onun dışında normalde çıkmıyor. Buna takılmayın. Peki şu soruyu soralım. Kaç saat çalışmalıyız? Arkadaşlar bence artık hafif hafif Tempolarınızı arttırma vakti geldi. Niye artık işler kızışıyor? Herkes çok iyi çalışıyor sınav arkadaşlar. Ben bunu size söyleyeyim ya, sırf sadece kendi koçluk öğrencilerimden bakarak söylüyorum. Arkadaşlar ben her kaç senedir koçluk yapıyorum, tamam mı? İşte üç senedir öğrencileri hazırlıyorum sınava. Çok da güzel başarı elde ediyorlar. Her sene derece öğrencisi çıkıyor. Bu yıl da çıkacak. İlk yüzden de öğrencim çıkacak. Arkadaşlar peki ben niye gözlemliyorum size söyleyeyim. Her yıl arkadaşlar öğrencilerim daha fazla ders çalışıyorlar. Yani mesela bu yılki öğrenci, ilk sene öğrencim sekiz saat çalışıp hani çok iyi dereceler yapabilirken bir önceki sene dokuz saatti. Şu anda on saat, on bir saat, tamam mı? Herkes daha fazla çalışıyor. Ya buradaki amaç ne ben size söyleyeyim. Arkadaşlar boğulmadan, sıkılmadan, ölmeden, kendinizi yıpratmadan ne kadar çalışabiliyorsunuz o kadar çalışın. Herkesinki farklıdır. Ya ben bu dönemde çalışamıyordum bu kadar, tamam mı? Birazcık aklım geç başıma gelmişti. Ee, ama eğer sen çalışabiliyorsan çalış. Ben mesela sekiz saat çalışamıyordum. Daha az çalışabiliyordum. Yani çalışabildiğin kadarının maksimumunu çalış. Ama hani aklın ileride sonradan başına gelecekse az çalıştığını düşünüyorsan yeterli çalışmıyorsundur. O yüzden maksimum verimle çalışmanı tavsiye ederim. Yani arkadaşlar dediğim gibi son dört ayda çok şey değişir. Ya sen şu anda diş hekimliği istiyorsundur, tıpta kazanabilirsin. Başka şeyler de yapabilirsin. Ne bileyim işte işletme istiyorsundur, Ankara'da istiyorsundur ama İstanbul'da çok iyi bir Boğaziçi'ne, Galatasaray'da da kazanabilirsin. Ya arkadaşlar hedeflerinizi yüksek tutun, sakın moral bozmayın şu anda. Ya bu zamana kadar karşılığını alamamış insanlar olabilir hani verdiği emekten ama ben bu saatten sonra artık daha fazla alabileceğini düşünüyorum. Çünkü konu çalışmalarını tamamladık arkadaşlar T Y T'de. Çoğu insan hani hemen hemen tamamladı. T Y T falan vesaire onları geçiyorum. Ya bundan sonrası teknik çalışmalar ve A Y T odaklı çalışacağımız için A Y T'de çalıştığınız her gün arkadaşlar denemelerde size yansıyacak. Bu yüzden buna dikkat edin ve arkadaşlar sizden şunu isteyeceğim. E, kurumsal yerlerde, kurumsal yerlerde dediğim şey e, kurumda. Kurumda denemelere girin arkadaşlar. Sürekli evde kendiniz çözmeyin. Mezun öğrenciler için söylüyorum bunu özellikle. Dışarıda bir deneme deneyiminiz olsun ve arkadaşlar Türkiye genel sınavlara katılmaya çok özen gösterin lütfen ki kendinizi diğer insanlarla kıyaslayabilin arkadaşlar. E, çekilişimize katılmayı unutmayın. beş kişi apatim problemler dağıtacağız. Bana sormak, danışmak istediğin başka şeyler varsa aşağı yorumlar kısmında buluşalım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.